Bonnie Boy karşımızda. Bakalım Bonnie Boy ne atacak? Oyun orospu çocuğu ne yapıyorsun? Bırak lan. Oğlum oyun donuyor, bir şeyler oluyor. Ürün devi. Hasar masarı yani çok özür dileyerek söylüyorum. Sikim gibi. Hayat çok zor arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Oğlum ikisine de mi level basıyor? Ha, Rün devi böyle büyük uzun ellemeli dokunmalı ataklarda iş yapabilir gibi bir şeymiş. Bence yapmaz. Onu da söyleyeyim yani. Şimdi ben burada <laughs> yorum yapıyorum sanki iş yapabilirmiş. Konseptin dolayısıyla da evrimli bir şey de kullanamıyorum. Çünkü evrimli bir şeye girdiğinde konu usage ratingleri düşüyor. Ya değişiyor, düşüyor diyorum. Değişiyor. Alma kuleyi. Hadi. Hadi lan. Lan oha be ya. Ne ara döndü amına koyayım, benim bir tanesi dönmedi daha ya. Ne ara döndü ya. İyi oyundu kardeşim, eline sağlık da yani. Siktin attın bizi, ben anlamadım ki ya. Sonra dayı geldi bizi yağlı yağlı.